Çok iç açıcı olmayan durumlar var burada. Duo lane yiyorum.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Ölmem. Ölmem, ölmem. Ne oldu? Bak bariyer basmayacağım. <laughs> Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Bugün e, Lesley oynayacağım. Karşıda, karşımda Brody olacak. Yani bir de Aegis almış. Sanki o Aegis'in beni durdurabilecek kanka.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şey var ya, şey muhabbeti var bir de. Aa, Lesley mi oldu? Hemen Brody almalıyım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tamam kanka. Aldın şu an Brody'yi.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ama unuttuğun bir şeyler var.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı.
Karşına gelecek Lesley'in kim olduğunu seçemezsin. Aldık geldik. Direkt çelik ayakları yapıştıracağım. Onu ilk iki itemi bitirene kadar bitirdim. Bu çal aslında çok tehlikeli ya. Şöyle burada durup direkt son vuruş yakalasam daha iyi olacak şu aşamada. Çünkü yerini bilmiyorum.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Artık biliyorum. Bir sonraki pasif bekliyorum şu anda ona vurmak için.
Biraz daha yaklaş.
Ne? Ya gitti minyona vurdu ya. Saçma çar. Saçma çarsın sen ya. Güzel. Ya gel gel Estes gel. Bir, bir sen eksiktin kardeşim. Gel sen de buyur.
Ben.
Ben de vurdum. Ben de vurabilirim. Q'un döndü değil mi? Aynen ama dodge. Tamam.
Kan.
Duo lane'ler. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben düşmem. Ama onlar takım olarak düşerler.
Ne aç bir kurdum ne de kurban.
Bariyerini aldık. Gitmeyeceğim biraz. Biraz kanser olsun. Beni hala burada kalabalık sansınlar. Güzel.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Toplan.
Çok sıkıntı ya. Ben minyonumu kaçırdım. <laughs> Ulan var ya şaka gibi ya.
Katledildi.
<clears throat> Vallahi şaka gibi.
Hedef sana kitlenince
Keşke vursaydım ya.
Ölüm kucakla.
Beni görün takım. Neyse turtle var. Turtle alsınlar. Q'sunu dodge'lasam bu arada yetiyor. Dodge'ladım ama minyonu kaçırdım abi işte. Oy oy.
Artık elimdesin. Hedef hareket halinde.
Beyler. Kötü bir durum var ya. Çok iç açıcı olmayan durumlar var burada. Duo lane yiyorum.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Ölmem. Ölmem ölmem.
Düşman beni, sen de öyle.
Ne oldu? Cücük? He? Ne oldu? Sabır. Her şeyden önce sabır.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Demek Brody aldın ha? Estes'le duo lane'e. Hiç şey düşünüyorsun musunuz peki? Ha, gold alabilirsin kanka, sorun yok. Hani diğer takımın üyeleri ezilebilir kanka, hani bunu düşünebiliyor musun? Düşünemiyorsun değil mi?
Gözüm hedefte.
Şu an şu aşamada
Beni tanıyanlar şimdi ölü. Bundan kaçamazsın. Her atışta bir leş.
güzel.
İyi deneme.
Ulan Brody.
Bu iş görür.
Senin o bariyerin olmasa var ya. Seni burada kaç kere keserdim de. Acaba tüm team yukarıdayken şuradaki gold'u alayım da öyle gideyim bari. Bu sefer artı bir koy.
Ne aç bir kurdum ne de bir kuyu.
Tamam artık gidebilirim. Lancelot niye report oğlum? Adam oynuyor işte. <laughs> Rakibe de report demezsin ya.
Her atışta bir leş.
Bu kuleyi belki satabilirim bu arada. Neden diyeceksiniz?
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Buraya gelin la.
Artık elimdesin.
Takım arkadaşın katledildi.
Dojladım. Ne oldu? Geri çıkıyorsunuz. Bir baktığımda.
Buraya kadar. Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Hı? Bir baktığımda.
Yine nereye kayboldu bu hali?
Ya niye girmiyorsun?
Boyundan büyük dertler açıyor başım.
Tamam. Bu öldü. Sıra sende Les.
Biraz daha yaklaş.
Gel buraya gel. Şey. Bu kuleyi alayım. Sen aha bela geliyor.
Arkadaşın katledildi.
Pasifimi bekliyorum.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Seri katil. İkide iki.
Harika. Tertemiz. Çiçek gibi. Ne demek? Sen bana desteğe geldin. Şimdi ben sana desteğe geleceğim.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin. Odaklan.
Bu aşamaya kadar duo lane'de sabrettim. <sighs> Oh.
Düşman katledildi.
Ya şu duo lane olayını artık aşın abi. Aşın yani. Her zaman karşınıza gelen adam bodoslama size girmez. Şunu bir anlayın.
Ah, ıskaladığın her mermi benim kusurum.
Bir anlayın. Aşın o meseleyi artık.
Ve ben kusursuzum.
Benim farmım artık iyi bu arada ya. Deler geçerim yani. Karşına çekerim çelik ayakları. Turtle giriyor muyuz?
Toplan.
Aslında erken Lord da alınabilirdi ya. Değil mi?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Önüne geçtiler.
Düşman katledildi.
Başaramadık abi.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Başaramadık abi.
Gerçekten yürek yemiş olmalı. Bu iş görür. Hedef Takım arkadaşın katledildi.
İnfosunu yazarlar.
Ölüm seni kucaklar. Bir kuleyi yıktın.
Burada sakattayız kanka, tankımız yok. Bizi burada harcarlar. Bizi burada yok ederler kanka. Uuu, uuu. Estes. Estes U.
İyi deneme. Düşman katledildi.
Odaklan.
İkide iki. Durdurulamıyor.
İstediğin kadar yine de öleceksin.
Kesersin sen ya.
Kana susamış. İkide iki.
Harika.
Rakip katledildi.
Harika maç. Nice hocam. Nice. Şuradan temizleye temizleye ilerleyeceğim.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek.
Eğer şey bırakırsa Lance'i.
Her atışta bir leş.
Harika ya. Mükemmel. Ne oldu Brody? sıfır beş sıfır. Ha? Şimdi bitmeyen savaş da geliyor.
Takımın bir kule yıktı.
Ya şu valeyi de bir susturalım ya. Ne çene varmış be. Şu gavurlarda hep mi aynı olur ya? Takıma gelirler. Nop bilmem ne bilmem ne.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Fitler fitler bizimkilere sayarlar. Ulan var ya. Tam cücüksünüz de neyse. Geliyorum. Parçalamaya.
Gözüm hedefte. Odaklan.
Ezip geçti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. İkide iki.
<laughs> Çıldırıyorum.
Katledildi.
Bu nedir lo?
Toplan.
Hedef hareket halinde. Her atışta
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
bir leş.
Çok orada midi zorlamam. Çünkü Link, Link Reis orada. W kullanmayacağım. Q kullanabilirim şu aşamada. Bana da gelmedi zaten. Çok harika. Of üf üf minyona bak. Şöyle hepsini itelim.
Her atışta
Buna vuralım. Onu ona vuralım.
Takımın lordu katletti.
bir leş.
Vale. Sen tehlikelisin kardeşim. Tamam. Ben öldüm kanka ya. Şu an öldüm ama. Ne yapıyorsun? Böyle de yapılmaz ki. Sağ ol.
Geçti.
Ver abi, umutsuzluk ver bana. Ver, tuttuğuma tek atacağım.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Sağda kim o?
Bundan kaçamaz. Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin.
Vale zıplatma açmamış. Tam kanser şeyi yapmış.
Yine nereye kayboldu bu hali? Boyundan büyük dertler açıyor başım.
Kuleyi alsak olur ya bu arada.
Her atışta bir leş.
Şimdi daha rahat oynayabiliriz.
Her bir leş.
Buna
Her atışta
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Kuleye vurayım mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Can lazım, can lazım.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Vur bu kuleye. Vur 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 vur.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Buradan tapa kayar mıyız?
Bir kuleyi yıktın. Rakipsiz.
Bitti. Bitti.
Her
Bitti kardeşim. Bitti. Buraya kadar. Estes alam, Brody alam.
Zafer!
DUO lane atam, Lesley yezem. He? Oldu anam. Oldu canım. Olmaması, olması kötü oldu. İlk itemi çünkü çelik ayaklarla başlamayı düşünüyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yoksa Melisa harbi ağır sıkıntı yaratır yani.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu arada ilk itemden sonra da direkt doğa rüzgarını yapıştıracağım.
Onlara rehberlik edecek.
Çünkü neden diye soracaksınız. Hayabusa Gank gelecek bana. Onu düşürmek adına. Bu arada bu çalıya şey dener.
Saldır!
Asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Kanka ben şöyle üstüne üstüne geleyim senin. Senin ilhamın var değil mi? Anladım. Bir şey diyeceğim. Yani işte bu kötü oldu.
Kızının gücüyle yüzleş.
Ölmedim. O golde alaydım iyiydi ama.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Geri çekil.
Ölmedim, ölmedim.
Watashi ni Kago!
Uh. Haya bir kere geldi de o zaman bu neyi sattılar? Bir dakika. Bir dakika bizim ja bir gold milyonu zarardayım arkadaşlar.
Kan.
E amaç? E? <laughs> Cicik ne oldu şimdi?
Takım arkadaşın katledildi.
Ha?
Watashi ni Kago!
Ha?
Boşa direniyorsun.
Ha? Aha.
Düşman katledildi.
<laughs> Oğlum ulan senin farmın oldu lan şimdi. Bak bir iki tane minyon gidiyor. Artı ben kuleden gold dızlayacağım. Şunu ver.
Taç yaprağı.
Saldırı hızı gerekiyor şu an bana.
Düşman katledildi.
İstediğim tek şey şu an kuleden gold minyonuydu. Gold yüz altmış beş gold aldım bu arada. Tertemiz.
Lan!
Melisa öne geçeyim derken
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
daha da geriye düştü. Buraya doğru yardıma gitmem gerekiyor artık bu arada. Gördüm sizi kanka, sıkıntı yok.
Bak bana!
Ah bir tutsam onu.
Akakage no chikara!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şifasını bozdum. Tamam bozdum. Benim bu arada senin neyin var?
Watashi ni kago!
Neye bu kadar güveniyorsun?
Katil.
Ama öl la. Öl la ama. Oy arkadaş sıkıntı işte.
Watashi ni kago! Kızının gücüyle yüzleş.
Allah Allah Allah. Okunmuş. <laughs> Neyse küfretmeyeceğim.
Susamış.
<laughs>
Toplan.
Ay, ay.
Watashi ni kago!
Bazen sadece şansın olsa yetiyor abi işte.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Şu farmları kaçırsa. Melisa nerede abi? Melisa? Oğlum sen ne yaptın la Melisa?
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı. Aç yapraklarını!
Bir düşmanı katlettin.
Ah be kardeşim, bitti senin oyunun. Bitti bitti. Oyunun bitti. Ben var ya şu kuleyi de alırsam zort yani direkt.
Bir kuleyi yıktın.
A D C'ye difi koyduk abi.
Ama tehlikeli.
Tertemiz hem de. Dümdüz yaptım Melisa'yı. <laughs> Yaklaşamıyor bile. <clears throat> yirmi beşe öyle artistik yapmaya benzemezmiş değil mi?
Akakage no chikara!
Full farm'a yatıyorum abi şu an. Bir dakika şimdi sen şöyle yapacaksın.
Higanbana!
Takım arkadaşın katledildi.
Ultile kanka ya.
Ezip geçti.
Neyse bu farmı alayım. Bu ara buraya gelmişken. Sonra mid kulesini açalım. Dodge'ladık ultisini.
Bir kuleyi yıktın.
Tamam.
Watashi ni kago!
Ya işte. Ya bekliyorsun da niye bekliyorsun ki kanka sen o canını?
Bir kule yıktı.
Sen Melisa'yı teklemek için bekliyorsun. Okey. Tekler bu arada.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Güzel bekliyor. Sabırlı. Sabırlı bir vatandaş.
Kaplumbağada toplanın.
Vallahi geliyor bak bak.
Aç yapraklarını.
Öldü bu arada. <laughs> Oğlum var ya, yemin ediyorum çocuğa üzüldüm. Oğlum. Öldü öldü. Ölmeme ihtimali yok.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Kaplumbağayı katletti.
Bir dakika. O çalıda biri var kanka. Şöyle buna basalım da ne olur ne olmaz. Oy, ne diyorsun Franco? Dodge. Beni etkilemez. Sorun yok.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Ölmeyiz. Daha bariyerim duruyor, basmadım.
Boşa direniyorsun.
Sıkıntı yok kanka. Şu şifaya bassam yeter benim şu an.
Bir kule yıktı.
Oraya kim zıpladı öyle? Parçala ya. Vallahi bir şey değil mi? Paramparça. Sen ne özgüven la o öyle.
Rakipsiz.
<laughs> Melisa'nın morali çok bozuldu moruk. Ay kıyamam lan. Bir şey değil mi? Bana gelme. Bana şu an gelme. Çünkü item önereceğim. Şimdi gelebilirsin. Şu an gelebilirsin. Hayacım. Ben izin vermiyorum oraya gitmene.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim. Watashi ni Kago! Aç yapraklarını!
La oğlum bir git, defol git şuradan ya. İyi vuruyor he. Bakma. Vallahi Nana iyi vuruyor şu an. Kanka onu ben alayım mı? Teşekkür ederim team.
Watashi ni Kago!
Bariyerim var, sıkıntı olmaz ya bana şu anda. Melisa. Yukarıda güzel fight dönecek he. Ama altta da Melisa bedava kill abi, dur.
Düşman katledildi.
Gücü körü körüne arzulasam bile.
Efsanevi. İkide iki.
Bak bariyer basmayacağım. <laughs> Kıyamam sana ya.
Sadece kazanmaya odaklanmanın geç olsa da fark ettim.
Doğa rüzgarsız kestim adamı. Ve çıkmadan yani hani. Oo bir dakika bak burada vatandaşlar var. Çeşitli vatandaşlar. Kanka eğer ya yeter lan.
Bazen kazanırsın. Watashi ni Kago!
Aç yapraklarını.
E, ee, tamam. Tamam o zaman öyle olsun hocam.
Watashi ni kago.
Oy tuttu tuttu. <laughs> Acayip güzel abi ya. Böyle şey değil mi? İçinizin yağları erimiyor mu şu hasarı görünce?
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Benim öyle oluyor abi. Sen benim üstüme atlayaman atlayaman. O işi geç. Bak bir şey değil mi? Ben bunu tutarım.
Higanbana.
Vaa, ölüyordum az daha.
Bir kule yıktı.
Bir şey diyeyim mi? Acil minyon çıkması lazım bir yerlerden. Şuradan bile biraz can çeksem okey olabilir. Tamam.
Düşman katledildi.
Watashi
Güzel. Manasal sorunlarım var. Hadi aha. Fena dövüyoruz ya şu an rakibi.
Aç yapraklarını. Kızılın gücüyle yüzleş.
Güzel. <laughs> Abi ne oluyor?
Güzel ama tehlikeli.
Bu ne? Kardeşim şu kuleyi alsak mı artık ya?
Asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
He? Çelik ayakları birazdan satacağım bu arada. Tutsana kanka o farmı.
Watashi ni kago.
Beyler Allah aşkına Q'ya basamadım. Ah be Melisa. Lan oğlum lan. Kıyamam ya. Herkes bir kere öldü mü? Tamam. Herkes birer kere öldüyse. Aa, biri iki kere öldü. Change.
Düşman katledildi.
Ben anlamam.
Takımın bir kule yıktı.
Oyun bitti ya. Tatlış. Vallahi tatlı maçtı. Böyle çıtır hasarlı değil miydi böyle hani? Of çok fenaydı. Hemen bir hasar tablosuna bakalım. İyi hasar vurduğumu düşünüyorum. Sürekli vuruyordum çünkü yani hani. O değil de ben bu Hanabi'yi yapıyorum ha bu sporu vallahi bak. yüzde yirmi dokuz hasar. Takımdaki en yüksek hasar. En çok kule hasarı bende. Güzel. Güzel. Yani ölmeseydim bak orada ölmesem M V P benim bu arada. Neyse <laughs> videoyu buraya kadar sarmadan izlediysen teşekkür ederim kankam. Seviliyorsun. Ee, uf ne diyecektim? Heh, videoyu buraya kadar severek izlediysen de saçmaladım şu an ya. Dur ne diyecek? Ne diyeceğimi unuttum ya. Uykusuzluk çok kötü bir şey arkadaşlar. Ay ay. Eğer videoyu beğendiysen kanala abone olup like atmayı unutma, olur mu? Seviliyorsun. Allah'a emanet.